Lesitin E322 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Lesitin E322'nin farklı yağ türleri ile uyumu nasıldır? Lesitin E322, palm yağı ve hindistan cevizi yağı gibi doymuş yağlarla daha güçlü etkileşim gösterir ve stabil emülsiyonlar oluşturur. Ayçiçek yağı ve soya yağı gibi doymamış yağlarda oksidasyona karşı duyarlılığı artar. Trans yağ içermeyen margarinlerde lesitin konsantrasyonu %0,5 ile 0,8 arasında optimal sonuç verir. Kakao yağı ile mükemmel uyum gösterir ve çikolata üretiminde vazgeçilmezdir. Tereyağı gibi kısa zincirli yağ asitleri içeren yağlarda lesitinin çözünürlüğü artar. Tropikal yağlarda yüksek sıcaklık stabilitesi gösterir. Omega-3 açısından zengin yağlarda antioksidan destekle kullanılmalıdır. MCT yağları ile karışımda emülgatör aktivitesi düşer. İnteresterifiye yağlarda kristal yapıyı etkileyebilir. Yağ asidi kompozisyonuna göre soya lesitini ve ayçiçek lesitini gibi lesitin türü seçilmelidir. Yağ kalitesi ve peroksit değeri lesitin performansını doğrudan etkiler. Lesitin E322 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.